Acımız çok büyük, kayıplarımız çok büyük. Yani kelimelerle anlatılmayacak kadar büyük. Büyük bir felaket, asrın felaketi deniyor, dünya da öyle diyor. Soru net hocam, neden biz bu kadar büyük bir felaketle karşı karşıyayız ve neyi yaşıyoruz? Neyin bedelini?
Evet, şimdi çok haklısınız tabii bunları sormakta. Herkes de soruyor ama şöyle başlayayım. Aslında daha önce yıllar içerisinde, ki bu yeni değil, iki bin birden başlayarak, bakın iki bin birden bahsediyorum, yirmi iki yıl öncesinden başlayarak bugüne kadar resmi makamlar dahil olmak üzere isterseniz raporlarını sunarım size. Bu bölgede yedi buçukluk yazarak yedi nokta beşlik bir deprem beklendiği söyleniyordu zaten. Ve bu söylemeye göre, bu öngörüye göre afet planları hazırlandı. Kağıt üzerinde bunlara siz de ulaşabilirsiniz. AFAD'ın il risk azaltma planlarına bakarsanız eğer böyle bir afetin beklendiği ve şehirlerin bunu kaldıracak düzeyde olmadığı oralarda belirtilmiş. Demek ki aslında ilgilenenler için gayet doğal olmak üzere beklenmeyen bir durum değil. Fakat işin beklenmeyen bir yanı var. Hiç kimse deprem beklenen bölgede müdahalenin ve şok geçirme sürecinin bu kadar uzun süreceğini ve müdahalenin bu kadar aksayacağını beklememişti. Tekrar söyleyeyim. Deprem senaryoları denen senaryolarda en kötü halden en olmayacak hale kadar her şey incelenir. Bunun içerisinde senaryoların bir tanesi aynen şuydu. Kış koşullarında yoğun kar yağışı altında herkes uykudayken olabilecek bir deprem. İncelenmiş, ne yapılacağı söylenmiş, neye ihtiyaç duyulacağı söylenmiş. Ancak ve ancak dönüp baktığımızda bu ihtiyaç duyulacak şeylerin listesinin uygulamada maalesef gerçekleşmediğini görüyoruz. Buradaki bunun dışında en büyük sorunlardan bir tanesi kuruluşunu sevinçle karşıladığım, alkışladığım AFAD'ın işleyiş mekanizmasındaki bir tutukluk efendim. Çünkü AFAD kurulduğu zaman özerk bir yapıya sahip olacağı söylendi. Ne demek o? Yani hiçbir siyasetçinin baskısı, yönlendirmesi olmayacak. Aynı Merkez Bankası gibi.
Bağımsız.
Aynı Merkez Bankası gibi, evet.
Bağımsız.
Kendisi karar verecek. Doğrusu da budur. Çünkü afet zamanlarında akut bir panik havası esecektir. Gayet doğal şok yaşanacaktır. Burada sakin kalan, koordine etme yeteneğine sahip, bu işleri bilen insanlara ihtiyaç var. Ancak onlar yapabilir. Başka kimse yapamaz. İsterseniz mareşal olun, amiral olun, ne olursanız olun, bilim insanı olun, profesör olun, fark etmez. Bu bir uzmanlık alanı ve doğal olarak AFAD bunu devralacak. Daha sonra AFAD doğal olarak bunun yüzünden de sivil toplum kuruluşları kapatıldı. E, Türk e, Afet İşleri Başkanlığı kapatıldı, Sivil Savunma Teşkilatı kapandı, AKUT AFAD'a bağlandı. Ne kadar afetle ilgili birim varsa lağvedildi ya da kapatıldı, AFAD'a bağlandı. Bu bile tamamdı çünkü tek çatı altından yürütülecek. Ancak gel görelim, üzüntüyle söylüyorum ki yıllar içerisinde AFAD'ın işleyişi bürokratik işlemlere boğulmaya başlandı. Bürokrasinin hakim olduğu yerde iyidir, doğrudur ama afet gibi işlerde son derece konuları yavaşlatır. Bir de üstüne üstlük İçişleri Bakanlığı'na bağlandıktan sonra yeni hükümet sisteminde AFAD bir nevi bakanlığın bir birimi, kontrol ettiği birim haline geldi. Tabii bu afetler sırasında tepki vermede gecikmelere yol açmaya başlandı, başladı. Bu, bu deprem için değil, daha önce olan ufak tefek farklı afetlerde de söylüyorduk. Ancak çok fazla belli olmuyordu. Çünkü küçük çaplı yerel afetler oluyordu. Büyük saha depremleri, afetleri olmuyordu. Bir şekilde yetiyordu destekle. Fakat asıl beklenen Türkiye'deki bölgesel afet, bunun gibi bir afette maalesef maalesef yazılı harika raporlar olmasına rağmen, çok mükemmel tespitler olmasına rağmen uygulamadaki eksiklikler, yapıdaki eksiklikler, hiyerarşideki eksiklikler yüzünden AFAD yapması gerekeni yapamadı. E ne oldu? Bir panik havası olmaya başlandı. Özellikle birinci gün, ikinci gün ve bugün hala devam ediyor maalesef. Bütün bu eksiklikler bugün bize bazı ısrarlar yüzünden de, yani hala AFAD üzerinden yürütelim ısrarı yüzünden de e, büyük gecikmelere yol açıyor. Ben doksan dokuz maalesef tabii ki yani bedeli de can olarak ödüyoruz, travma olarak ödüyoruz, büyük üzüntü, büyük acı olarak ödüyoruz.
Ve bedel. Bedel ödüyor.
Biz ekranlarda izlerken büyük acı ve çaresizliği hissederek üzülüyoruz. Oradaki insanlar ayrı acılar ve travmalar çekiyor. Şimdi bu devletle vatandaş arasındaki ipin zayıflamasına bile neden oluyor, en istemediğimiz şey. Böyle durumlarda, böyle durumlarda hiçbir şey olmasa bile insan devleti ve resmi kurumlarını yanında görmek istiyor. Bu kurumlar eğer AFAD'sa, AFAD'ın denetimi altında bütün diğer kurumlarsa ya tamam tabii ki öyle olsun ama şu anda bunu yapamıyorsanız lütfen bırakın bu kurumlar, diğer kurumlar, vatandaşların kendi inisiyatifiyle yaptığı şeyler bırakın gelsinler ve onlar inisiyatif alsınlar. Zamanla akut tehlike geçtikçe siz yine devralırsınız, dışarıdan izlersiniz, yararlı, zararlı olana karar verirsiniz ama maalesef hala devam eden ısrar yüzünden bakın çok acı, hiç benim kendi ülkemde duymadığım daha önce, başka ülkelerde Hindistan'da görev aldım, Pakistan'da görev aldım, Bangladeş'te görev aldım. Orada bile duymadığım şeyleri duyuyoruz.
Cesetlerin kalması, efendim kaldırılamaması, ceset torbası yetersizliği gibi artık ne diyeyim ben, yani acının acısını görüyoruz. Ha, telefonum susmuyor. Siz de fark etmiyorsunuz. Her yerden hocam su istiyoruz, hocam battaniye istiyoruz. Bu sadece bir bana gelen istekler. Ya deyin ki bunun yarısı yalan. Yarısı doğru olsa, birisi doğru olsa bile oraya gitmek, dokunmak gerekiyor. Çünkü güne geldik artık. O yüzden şu andaki devam eden kaos, bir yanda yangın devam ediyor, İskenderun limanında söndürülmeye çalışılıyor. Bir yanda havaalanı kapalı yapılmaya çalışılıyor. Diğer yerde hastane yıkılmış, başka yerde Sahra Hastanesi kurulmaya çalışılıyor. Bu çoklu.
Elektrik yok, elektrik yok, elektrik yok bir kez.
Evet maalesef efendim, yani su yok ya, su yok, içecek su yok.
Yeter.
Çünkü ben de dedim ki içme suyu şebekeleri yıkıldı. Artı atık su şebekeleri de ona karışabilir. Sakın içmeyin. Ya içmeyin de bunun yerine ne vereceğiz insanlara? Çünkü bölge insanı bizim gibi pet şişe alma alışkanlığına sahip bir yer değil ki orası haklı olarak. Ama şu anda içemezler, içemiyorlar zaten. Su götüremiyoruz oraya maalesef şu anda. Isınmak için aygıt götüremiyoruz efendim. Battaniye hala eksikliği var. Bebek maması eksikliği var, götüremiyoruz. E bunları da ilk günde bağlandığım zaman sabahın beşinde söyledik. Bakın bunlara ihtiyaç olacak, burası kış koşulları. Benim dememe gerek yok. Kendi hazırladığınız raporlara bakın. Orada da yazıyor zaten. Ama raporlarda kaldığı için uygulamaya e, yapılacak çok sık <coughs> pardon tatbikatlarla uygulamaya geçilmediği için o mekanizma, tepki mekanizması cevap veremedi. Dondu kaldı. E onunla beraber hep beraber donduk kaldık. Oradakiler de dondu kaldı. Şimdi çark yavaş yavaş işlemeye başlıyor, işliyor, ister istemez işliyor. Ama bunun çok uzun süreli bir mücadele olacağını söyleyelim. Bu yıllar alacak, yıllar sürecek ve şu anda ne kadar başarılı olursanız, temellerini ne kadar iyi atarsanız ileride o kadar az ızdırap çekilir.
Mesela bir Akut'u çok aradı gözlerimiz. Hani eski Akut'u, doksan dokuz depremindeki Akut'u diyeyim ben size.
Eski Akut, bakın ben doksan dokuz depreminde sahadaydım çünkü orada askerdim. Artık şans mı dersiniz, şanssızlık mı dersiniz? Ben kendi içimden şans olarak değerlendiriyorum. Ve biz bir saat içinde Yalova komutanlığındaydım. Bir saat içinde çavuş olarak erlerle beraber ve subaylarımız başında çıkmıştık. Yardım ediyorduk insanlara. Yıkılmayan birimlerden gelen Kızılay ekipleri, Sivil Savunma Teşkilatı ekipleri ve o zaman yerel inisiyatiften kim varsa geldi ve birkaç saat içinde zaten ordu geldi. Ondan sonra Japon ve Rus ekipleri geldi ve bu akış böyle devam etti. Bugüne bakıyorum, ya kimse gelmedi. Ya ben inanamıyorum buna. Yani bu nasıl olur ya? Ama siz şimdi Akut diyorsunuz. Akut yok artık. Çünkü Akut AFAD'a bağlandı, yok edildi. Ve bir devlet açısından Kurumsal kimlik, kurumsal bellek çok önemlidir. Bunlar kolay olmaz. Biz gelir geçiciyiz. Ben görevimi başkasına, siz görevinizi başkasına devrediyorsunuz ama bilgi birikimi de devrediyorsunuz. Maalesef bizde bilgi birikimi devredilmiyor. Yeni kişi geliyor, her şey sıfırdan başlıyor. Böyle olduğu zaman, AKUT'un birikimi yok edildiği zaman, AFAD'da bu birikim kullanılmadığı ve yenisi oluşturulmadığı için bu tür depremlerde tabii ki AKUT'ta arıyoruz, Milli Savunma Teşkilatı'nda arıyoruz. Balık adamları bile kaldırdık. Balık adamları yahu. Marmara depreminde harika işler yapan balık adamları lağvettik. Köpekli arama timlerini lağvettik. Bunların hiçbirisi yok. Sadece AFAD var, AFAD'ın da içi yok. Şu anda yeterli hizmet veriyor.
Aslında biz kendimizi lağvetmişiz bence. Bile bile lades. Kendimizi lağvetmişiz.
Maalesef efendim, maalesef. Yani başlangıçta iyi niyetle ve doğru bir yolda başlanılan bir, bir yolculuk sonucu kötü bir şekilde bitti ve bunu gören insanlar da ısrarla söylemesine rağmen yine bununla ilgilenenlere, yoksa halkın bu tabii ki değerlendireceği bir konu değil ama tepki gör, gördük. E, gerek yok dendi, önemsiz şeyler bunlar dendi, yeterli personelimiz var dendi, bütün hazırlığımız tamam dendi. Siz de hatırlarsınız. Ne zaman kime sorulsa her şeye hazırız. Ya değilsiniz. Niye bunu yapıyorsunuz? Değilsiniz. Ama bu maalesef bir bakış açısı, hayata bakış açısı, insana bakış açısı. Orada bazı problemler olunca bu ister istemez afet gibi bir konuya yansıyor efendim.
Aslında kahin değilsiniz efendim. Sizler bilim adamısınız ve söyleye söyleye dilimizde tüy bitti.
Evet.
Geliyor, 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 önlem alın.
Evet.
Ve biz şöyle bir şey okudum. Çok şaşırdım. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana yirmi üç kez imar affı yapmışız biz. İmar barışı.
Çok doğru. Çok doğru. Yani imar affı yaptık.
Bu bir felaket değil mi? Yani şu anda yaşadığımız kara tablonun felaketlerinden biri de bu mu?
Aynen öyle. Ya bakın yani imar affı yapıyoruz. Artı binaların da orada ne durumda olduğunu biliyoruz. Ben yine yani yine size istiyorsanız kendi AFAD'ın kendi raporundan okuyun. Diyor ki bakın bölgenin çok uzun sayılabilecek bir durgunluk dönemi geçirmekte oluşu nedeniyle halk olası bir deprem tehlikesinden habersizdir. Bu durum tehlikenin boyutunu bir kat daha arttırmaktadır. Burada yer alan köy, kasaba, kentlerin kuruluş ve gelişme yerlerinin seçiminde deprem etkinliği ve deprem riski dikkate alınmamıştır. Ya daha ne diyecekler? Şimdi bu raporu AFAD, ODTÜ ile beraber yapmış. Yani bilim insanlarına çok harika değil mi? Ne güzel. E bu şimdi tespit edilmiş mi edilmiş? Peki bunun gereği yapılmış mı? Hayır. Her zamanki sorunumuz mükemmel raporlar yazıyoruz ama o raporları uygulamaya farklı sebeplerle geçiremiyoruz. Aşamıyoruz o engeli maalesef. Aşamadığımız zaman olan halka oluyor ama bunu bile anlatmakta zorluk yaşıyoruz efendim.
Şöyle hocam, insanlar şimdi konuşmaya da korkar oldu. Çünkü eleştirinin de dozu çok önemli.
Maalesef.
Çünkü suç duyuruları geliyor, gözaltılar.
Maalesef. Evet.
Aynı zamanda bir de bunlarla boğuştuğu için insanlar, orada da büyük bir felaket var.
Maalesef.
Ama şunu da kabul etmek gerekiyor.
Maalesef.
on il, yani hani doksan dokuz depremiyle de mukayese etmemek gerekiyor. İşimiz çok ama çok daha zor. Bu denlisini kimse beklemiyordu anladığım kadarıyla. Evet, deprem olacak ama on il bu kadar etkilenecek mi?
Evet, yani bu
Bu
şimdi on ilin etkilenmesi gayet doğal efendim. Yani bakın Marmara depremi olduğu zaman üç yüz elli kilometre ötedeki Avcılar'da yüz on bir kişi öldü. Yani depremi olduğu yer depremi olarak kim algılıyor Allah aşkına? Deprem dediğiniz şey bir denizde oluşan dalga gibidir. Yayılır sönümlere kadar, bitene kadar. Ne kadar yeri kaplayacağı, ne kadar daire içerisine alacağı depremin büyüklüğüne bağlı. Şimdi ben size diyorum ki iki bin birde de, iki bin üçte de, iki bin onda da, yirmide de bu bölgede yedi buçukluk deprem oldu. Kahramanmaraş. Tipik yani yer vereyim size. Kahramanmaraş'ta yedi buçukluk deprem olacağı belli. Kahramanmaraş'ta yedi buçuk deprem olması demek bütün o daire içindeki kalan on ilin değil on dört ilin etkilenmesi demek. Bu yani beklenen bir şeydi. Burada şaşacak bir şey yok. Burada şaşacak olan şey beklenmesine ve bunun bilinmesine rağmen hazırlığın hiç olmaması, tepkinin verilemeyecek duruma gelmiş olması kurumların. Asıl şaşılması gereken konu bu.
Medyayı nasıl buldunuz bu süreçte? Hani e, görevini baktığınızda ekranlara ne görüyorsunuz?
Vallahi yani medyanın, bakın AFAD'ın bunu bile normalde düzene sokması gereken bir kuruluş olarak çalışması lazım. AFAD'ın kendi içerisinde normalde bir medya, bağımsız bir medya bilgilendirme birimi vardır. İşlevsel olması lazım. AFAD e, afet durumlarına hemen işleve başlayıp gerçek ve doğru bilgiyi geçmesi lazım. Eğer bunu yapmazsanız ve ülkedeki sizin haricinizde, sizler gibi olanların haricinde medya kuruluşları hala işin sadece artık neredeyse realite şova dönen ve acıyla izlediğimiz arama kurtarma çalışmalarına odaklanıp insanların oradaki acılarını da dinlendirmesini önlediğini gördüğümüz zaman olmuyor. Bu, bu olmaz. Bu olmaz. Çünkü buradaki insanların yaptığı şey şu anda yardım etmek ve izlemek dışında başka bir şey değil ister istemez. Ve siz o acının bile paylaşılmasını önlüyorsunuz. Ne için Allah aşkına nasıl bunu önleyebiliyorsunuz ya da ne düşünüyorsunuz bunu yaparken bilemiyorum. Ben e, ülkemizden çok daha kötü durumda olan İran'da, Pakistan'da, Hindistan'da, Suriye'de çalıştım. Akut dönemde yani ilk üç gün içerisinde tutuklanan eleştiri yaptı diye bir tek insan görmedim. Orada bile diyorum, üzülerek diyorum.
Böyle tepki olur mu? Böyle şey olur mu? Varsayın ki ben abartıyorum. Varsayın ki ben yalan söylüyorum. Varsayın ki söylediklerimden onda biri doğru, onda dokuzu yanlış. Ya tamam, siz gösterirsiniz doğrusunu. Gösterirsiniz benim yalan söylediğimi. Dersiniz ki bak her şey güllük gülistanlık, her şey doğru gidiyor, olur biter. Çünkü bu doğal bir ayıklanma sürecidir. Eğer ben yalan söylüyorsam bir dahaki depremde kimse beni dinlemez. Bu kadar basit. Ama bu ayıklanma sürecini kendi içinde değil de siz belirlemeye çalışırsanız ve sizin de ne kadar doğru veya hatalı olduğunuz bilinmezse bunun sonu olmaz. Bunun sonu tehlikeli. Yapmayın bunu, etmeyin. Yani böyle şeyler olur mu? İnsanlar cansiperhane inceleyerek, bakarak bir eleştiride bulunuyor. Ve sonun doğrusunu söylemek ya da evet ya adam doğru söylüyor, haklı, oraya gidelim bakalım demek yerine tutukluyorsunuz bunu. Ya, ya bu, bunlar e, hoş şeyler değil. Yani hem hep beraber olalım, tabii ki olalım ama bir yandan da bir dakika sizle olmayalım anlayışına benziyor. E, bunları ben çok yadırgıyorum, ayıplıyorum açıkçası. Kendi adıma da, halkım adıma da, devletim adıma da, ülkem adıma da.
Hocam deprem profesörü Ahmet Arcan bilanço verdi. Çok ağır, yüz seksen dört bin gibi bir rakamdan bahsetti.
Evet.
Sizin tahmininiz nedir?
Evet.
Çok acı. Yani söylerken bile gerçekten sesim titriyor. Telaffuz etmek istemiyorum ama en kötü senaryo nedir?
Evet.
Sizin
En kötü senaryo için Ahmet Ercan Hoca'nın e, söylediği şey aslında daha önceden belirlenmiş, yine söyleyeyim, belirlenmiş sayılar. Yani bu İstanbul için de belirlenmiş. İstanbul'da yedi nokta beşlik deprem olursa ne kadar ölü, ne kadar yaralı, ne kadar şehir dışına çıkan. Biliyoruz bunları. Bunlardan biri gerçekleşecek. İyi senaryo, kötü senaryo, orta senaryo. Şimdi hocanın söylediği zaten ortada gayri resmi olarak yıkılmış on iki bin, resmi olarak yıkılmış yedi bin bina var. E herkes hesap yapabiliyor efendim. Yani her binada dört kişi olsa rakam belli. Her binada altı kişi, on kişi olsa rakam belli. Ve ben belki bu konuda üzülerek yardımcı olmak adına şunu söyleyebilirim. Marmara depreminde resmi vefat sayısı on yedi bin dört yüzdür. Resmi. Gayri resmi vefat sayısı altmış beş bindir ki o bile, o bile, o bile tam olarak doğru değildir. Ben hep çok üzülerek merak etmişimdir. Ya bu nasıl olur? Yani nasıl olur da doğru vefat sayısı bile bilinemez. Maalesef bilin ki bilinemiyor. Bilinemiyor, bilinemedi o zaman. Bilinemedi, sayılamadı çünkü. Sayılamadı. Şimdi buraya baktığınız zaman siz daha ne kadar enkaz altından insan kurtarabilirsiniz? Bir yerden sonra kesilecek ve enkaz kaldırma başlayacak. Ne kadar insanın yer altında kaldığı, göçük altta kaldığı nasıl belirlenecek? Ancak tapu kayıtlarına göre belirlenebilir. Değil mi? Adres kayıtlarına göre belirlenebilir. Bununla da birisinin uğraşması lazım.
Eğer uğraşmazsa o zamana kadar tespit edilen rakam açıklanır, resmi rakam diye. Gerisi artık gayri resmi olarak konuşulmaya başlanır. Ahmet Ercan Hoca'nın söylediği rakamın üstünde de altında da olabilir ama sayının şu anda e, söylendiği kadarıyla kalmayacağı çok acı bir gerçek. Bu aynı zamanda şunu da söyleyelim, hani biz de söyleriz ya, e, Allah hani yatağa bağlı yaşam vermesin deriz. Şimdi düşünün ki bazen deriz öldü kurtuldu. Ortada ölenlerin kat be kat üstünde yaralılarımız olacak. Engelli kalmış olanlar olacak. On binlerce. Bunlarla uğraşılması gerekecek. Devletin uğraşması gerekecek. Devletin yardım etmesi gerekecek. Bunları bile şimdiden planlanması lazım. Öksüz kalan çocuklarımız var. Bunlara ne olacak? Bunların terapi görmesi gerekiyor şoku atlatabilmeleri için. Bunun şimdiden planlanması lazım. Doğal olarak yapılacak iş çok ama bu hani onu görmeyelim, bunu görmeyelim, şunu daha normal gösterelim mantığıyla yapılamaz. Tam tersi ben bunda ürkecek de bir şey görmüyorum. Yani size deseler ki ya ihtiyacım var, yalnızım, benimle konuşur musun? Sen benim zayıf olduğumu değil yardıma ihtiyacım olduğumu düşünürsün arkadaşımsa. E devletin de böyle yaklaşması lazım. Bu işin doğrusu budur. Durum vahimdir. Hep beraber yardımcı olacağız. İnsanların yanlarında olacağız demesi lazım diye düşünüyorum tabii ki ben.
Şu an depremi konuşuyoruz ama deprem sonrası da çok önemli. Gerçekten bu kentlerden hızlı bir göç başlamış.
Tabii ki, tabii ki. Evet, maalesef.
Büyük kentlere, özellikle İstanbul'a doğru. Mesela bugün uzmanlar şunu tartışıyor. Hatay'ı terk etmeye başlıyor insanlar. Orası ne olacak? Bu kent Suriyelilere kalacak diye bir söylem bile duydum. Yani hani bunları konuşmak için çok erken ama orada ölülerimiz varken, yaralılarımız varken bunu konuşmak utanç verici ama bir de hani gerçekten de ne olacak?
Evet.
Sonrası da var o kentlerin durumu.
Evet.
Kentler iyileşebilecek mi? İnsanlarımız iyileşebilecek mi? Hani Erzincan.
Çok zor çünkü evet. Çok zor. Çünkü zaten son yıllarda biliyorsunuz e, kent nüfusunun e, karmaşıklığı artarak devam ediyor. Göçler sebebiyle, sığınmacılar sebebiyle, mülteciler sebebiyle. Bir de üstüne üstlük böyle bir şey yaşandıktan sonra insanları orada durun kardeşim diyemezsiniz. Çünkü avukatı, mühendisi, hakimi, polisi, özel timden insanlarımız devletin memuru bunlar. Onlar bile yıkıkların altında kalmış. Şimdi kimi bulacağız da oraya göreve göndereceğiz ya da normal özel mürekkepse sahip profesyonel insanları nasıl tutacağız? Öğretmenlerimizi nasıl tutacağız orada? Mecburen tabii ki gönderirsiniz, mecburi hizmet dersiniz, gönderirsiniz ama kentin tekrar ayağa kalkması, o kültürüne tekrar sahip olması kolay kolay olacak şeyler değil. Bir de dediğiniz gibi böyle bir nüfus karışıklığı yaşanırken iyice zorlanacak konuların başında geliyor bu da.
Bunları konuşurken acaba aklıma şöyle bir soru geldi. Size bulmuşken kaçırmadan sorayım.
Ders alır mıyız? Mesela üç gündür yaptığım tüm röportajlarda tüm hocalarımız İstanbul geliyor diyorlar. Üç ay içinde de olabilir, bir yıl içinde de olabilir.
Evet. Doğru.
Ama geliyor diyorlar çünkü çok hareketlenmiş faylar ve yakın diyorlar, kıyamet gibi geliyor. Daha beter senaryolar sunuyorlar. Hazır mıyız?
Evet.
İstanbul için ne bekliyoruz?
E, hayır tabii ki.
Bütün İstanbul'da ne yaşayacağız?
Yani bana bunu on gün önce de sorsaydınız, e, Türkiye'nin İstanbul'da deprem, o zaman biliyorsunuz son zamanlarda İstanbul'da deprem geliyor mu gelecek mi sorusu biraz gevşemeye başladı. O zamandır gevşedi de e, bana sorulduğu zaman tamam olacaktır diyorum ama yani hazırlık konusunda ne yapılıyor ne yapılmıyor kısmı gevşedi. Hatta bazı insanlar çıkıp bu kadar büyük bir deprem beklenmiyor falan bile demeye başladılar. Ama şunu söyleyeyim, e, on gün önce
Ama dün itibariyle hocam, çok özür, dün itibariyle geliyor diyor artık bütün profesörler de, yetkililer de geliyor diyorlar.
e, tamam ne güzel geliyor tamam yani on gün önce de geliyordu. Evet, yirmi iki yıl önce de bana sorsanız yine geliyordu. Bugün de hala geliyor diyorum.
Ama gelecek.
Geliyor da ne yapıyoruz?
Gelecek.
Yani iyi tamam geliyor. Kahramanmaraş'ta geliyor dedik. Adıyaman'a da geliyor dedik. Adana'da geliyor dedik. Bugün de diyoruz. İzmir'e de geliyor.
Elazığ'da dedik.
Söylüyorum.
Hepsine.
Evet. Bursa'ya da geliyor. Çanakkale'ye de geliyor. Van'a da gelecek. Elazığ'a da gelecek. Gelecekte ne yapıyoruz yahu? Bu zaten yüzyıllardır bilinen bir gerçek. Yani siz işin uzmanı olmasanız nerede deprem olmuş diye Türkiye'nin geçmiş listesine baksanız göreceksiniz nerelerde deprem oldu. Deprem olan yerler yine deprem olabilir demektir. E bu kadar basit bir şey ortadayken neyi konuşuyoruz, neyi tartışıyoruz?
Hocam mesela siz
Ama şunu tartışıyorsak, bu geliyor da hazır mıyız? Zerre hazır değiliz. Üzülerek söyleyeyim.
mesela siz çok iyi bir uzmansınız. Bu konuya çok vakıfsınız. Değerli görüşlerinizden hiç ee, başvuran oldu mu? Hani gel gel hani senden yararlanalım, bize birazcık yardım et bu konuda diyen oldu mu? Devlet yetkililerinden, yerel yönetimlerden hepsi olabilir.
Vallahi o hayır, hayır tabii ki yani sizin gibi değerli insanlar hariç e, görüşlerimize başvuran oluyor ama eğer kastınız resmi makamlardan ise resmi makamlardan herhangi bir talep geliyor, gel, gelmiyor, gelmez de bize herhangi bir resmi talep. E, onun dışında e, çoğu insan söylemiyor ama ben hepsinin sesi olarak söyleyeyim. Bu yetmiyormuş gibi az da olsa tehditler de geliyor mesela. Ve tehditler, e, korkutmalar, tuhaf tuhaf e, söylemler e, hoş da değil.
Neden?
Hani bir eleştiri düzeyinde de değil. Onu da söylemek lazım. Bunlar önemli değil. Ama resmi makamlardan, ya hocam bu işin de ucundan siz tutun. Hani siz de dinleyelim. E, diyeni görmedim, tersini gördüm ama onu da söyleyeyim.
Çok, yani bir de konuya çok vakıfsınız. İyi bir mühendissiniz. İstanbul'daki binalar.
Estağfurullah efendim. Yani benim gibi çok,
İstanbul'daki binalar hocam. Çok merak ediyorum. Bir mühendis gözüyle, bir inşaat mühendisi gözüyle.
evet, doğru.
Yani biz mezarlarda mı yaşıyoruz hepimiz?
Binaların, evet İstanbul.
İstanbul'u mu soruyorsunuz?
Hepimiz
Evet, şöyle diyeyim. İstanbul'da e,
mezar, mezar binalarda mı oturuyoruz şu anda?
şöyle, hayır, şöyle demek lazım. Şimdi İstanbul'da göçecek, yani şu anda depremde gördüğünüz tamamen üst üste binmiş gibi tamamen göçecek bina yüzdesi aslında yüzde olarak fazla değildir. Yani yüzde altı bina göçecek. Ağır hasar, orta hasar alacak bina sayısı fazla olacak ama kurtarırsınız kendinizi. Fakat tabii yirmi beş milyonluk bir şehirde yüzde altı dediğiniz zaman küçük bir rakam etmiyor. Bir, ikincisi Allah canını kurtarıp da İstanbul'da dışarıda kalacaklara, yani hepimize sabır versin. Çünkü asıl problem o zaman başlayacak. yüzde altının içinde olan, yüzde doksan dışında olan yüzde doksan dörtlük dilimden kurtulacak insanlarımız, yani milyonlarca insan kendi bir kaosun içinde bulacak İstanbul'da.
Hı hı.
Elektrik çalışmayacak, internet çalışmayacak, telefonlar çalışmayacak, altyapı çalışmayacak, sokaklar girilemez olacak, bazı köprüler çökmüş olacak, bazı yollar kapanmış olacak. Havaalanının durumu tamamen belirsiz, ne olduğu belli değil. Ve doğal olarak bu ortamda hem yardım beklemek, hem binlerce insanı, on binlerce insanı İstanbul dışına çıkarmak, on binlerce insanı İstanbul'a sokmak yardım için pek mümkün olamayacak. Doğal olarak asıl sıkıntı İstanbul'da toplanma alanlarının da kalmadığı bir şehirde, kimin ne yaptığını da bilmediği bir şehirde asıl sıkıntı kalanlara olacak maalesef. Ben daha fazla ondan çekiniyorum.
Gerçekten korkunç, tüyler ürpertici, konuşması bile tüyler ürpertici. Yani diyecek söz bulamıyorum. Nutkum tutuldu gerçekten. Demek ki ders almadık.
Evet.
Dilerim bu son deprem, asrın felaketi biraz olsun hem yetkililerimizi hem insanlarımızı, her hem yerel yönetimlerimizi el ele verirler.
Umalım.
Dilerim artık yeni depremlerde çok daha az. Japonya'ya örnek alalım ya.
Umarım. Umarım.
Hiçbir şey yapamıyorsak Japonya'ya örnek alalım, değil mi?
Umarım. Evet.
Ya da dinlemeyi mi öğrenelim biraz?
Evet. Kesinlikle.
Dinlersek de belki daha aza iner bu kayıplarımız.
Yani ya örnek alacak devlet çok, ülke çok, uygulama çok. Ama tabii ki örnek almayı istemek lazım ve gerçekten onu uygulamayı istemek lazım. Biz örnek al, yani örnek almak eğer görmekse, okumaksa duyuyoruz ama bence duyduğumuzu yetkililer için söylüyorum, anlamıyoruz ve önemsemiyoruz. Ee, biraz adam sendecilik yapıyoruz. Biraz bu işin bir şey olmaz diye düşünüyoruz. elli yılda bir deprem gelecek, bizi mi bulacak diye düşünüyoruz vesaire vesaire efendim. Bu e, gözden kaçırma alışkanlığı e, hepimize etkiliyor. İster istemez bir gevşekliğe yol açıyor. Devamlı tetikte olmak yerine gevşek olmak insanın tabiatına uygundur. Ama tabii resmi makamların öyle davranmaması lazım. Resmi makamlar öyle davranınca her şey bize de yansıyor maalesef.
Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Gerçekten hepimize, hepimize büyük görevler düşüyor.
Estağfurullah. Evet.
Hiçbir şey yapamamak çok acı ama en azından bu yayınlar bile belki de bir nebze olsun belki bir fayda sağlar. Dilerim öyle olur.
Umut edelim öyle olsun. Umut edelim öyle olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok geçmiş olsun. Sağ olun, var olun.
Hepimize, hepimize. Siz de sağ olun.
Yüreğinize sağlık.
Siz de sağ olun efendim. Çok sağ olun.
İyi günler.